Buraya geldim. Şimdi şey oldu. Ee, videoyu maça girdim. Girebildik sonunda. Bakalım. Yani şu anda çok da mutlu değilim yani. Ben hep ölüyorum. Arkadaşlar şey, maça gidince nereye atlayacağız? Heh, güzel bir yere atlayacağız. Güzel bir yer, güzel bir yer, güzel bir yer. Arkadaşlar bu arada bir nokta beş güncellemesinde bunu yapmaya çalışmayın, olmuyor. Yes oluyor. O da yani sizi birazcık havalı gösteriyor. Ama tümünü yapsanız daha havalı gösterir sizi. Arkadaşlar burada hassasiyet kodumu vermek istiyorsanız, almak istiyorsanız verebilirim. Arkadaşlar şey diyorsunuz, abi senin kıyafetin boktan. Arkadaşlar benim zaten kıyafetim böyle, benim hesabım kötü. Ama levelim yüksek. Siz abi bunun leveli çok yüksek, bunu çok iyi oynuyordu demeyin. Ve ben çok iyi oynamıyorum, oynayamıyorum yani ortalama güzel oynuyorum orta. Ama hani benim kıyafetlerim yok, kötüyüm ben. Oyuna para yatıramıyorum YouTuber'lar gibi, öyle para kazanmıyorum. Giga işte işte onlar gibi YouTuber para kazanamıyorum. Çünkü bana abone olmuyorsunuz ve like ve yorum atmıyorsunuz. Yorum atın, bir de bildirimleri açın. Abone olup kanalıma like atmayı unutmayın desem siz bana olmuyorsunuz. Olsanız olacak, olmasanız olacak. Ben burada kaç dakikadır e, size Porden Dem Mahmut mu? Mahmut. Siz boş verin. Arkadaşlar bakın. Siz üzüldü artık. Üzüldünüz. Hep Karakin oynamaktan sıkılıyorsunuz. Karakin'le video çekiyorsunuz zorunlu zorunlu. Bazılarınız başka harita sevmek istemiyor. Ona girmek istiyor illa ki bu zorunlu bu. Bu zorunlu değil mi? Zorunlu. Arkadaşlar bu zorunlu gibi bir şey. Ama hani Vikendi gelse daha iyi. Vikendi iyi. Hani Vikendi gelse daha iyi. Herkes Vikendi gelsin, Vikendi gelsin diye duruyor. Ama oyun Vikendi'yi getirmiyor. Yani Vikendi bizim öz canımız bu. Şu anda Vikendi bir şeyler ekliyor. Tren falan eklendi galiba. Trenleri ekliyorlar şu anda. Bilmiyorum. Şu anda yapım yapım aşamasında Vikendi arkadaşlar. Vikendi'yi hemen oynayamayacaksınız. Buraya da adam atlarsa ben kaçarım ya. Ben Emirhan Kuruoğlu gibi yani iki parmak oynamıyorum. Bakın şu aşağıda. Buraya inşallah adam atlamaz. Amin diyoruz. Ne bot gelirse öldürürüm. Ananın ama. Yüklen. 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 Yüklen.
Arkadaşlar teyze üstünden yüzden beni araya ara ara bulamadılar. Sonra burada kalmak çok iyi. Yani daha biraz daha iyi. Bizi burada bulamazlar. Arkadaşlar buraya atlayıp da rank kasabilirsiniz. Ve hiç ölmezsiniz. Bunlar gelince aşağıda lootunuzu af, afiyetle yaparsınız. Burada vuramazlar. Ben geçebilirim yani, ben geçerdim. İşeceğim mi? Ya da buraya sıçacağım mı? Ne alaka bu ne? Arkadaşlar bu videoya bayağı bir like gelir. Çünkü çatıya atladık ilk defa. Yani şu anda P U B G Mobile'de video çekerken ilk defa Tesla fabrikasının çatısına atlayan ilk ben oldum. Like atıp kanalıma abone olup ve bildirimleri açıp ve yorum atmayı unutmayın. Abi yorumları şu gelsin bu gelsin abi buralara falan atla deyin. Yani öyle yorumlara yazın. Arkadaşlar bu kıyafet büyük ihtimalle üç getirecek. Ben bunu bırakıyorum. Burada. Şimdi ben bunu bırakıyorum. Bu da benim anım olsun. Arkadaşlar burada aşağıda adamlar var. Ben bu aşağıdaki adamlardan korkuyorum. Bir gitseler.
Gəlir.
Şurada durayım. Oo, beni buradan vuramazlar.
Sesim gəlir.
Oy da bu ne dolu. Yardım. Yardım eləyin.
Help! Help!
Ay səni. Yardım.
Help!
Haydi gəl yardım eləyin. Gel. Gir də.
Help!
Yardım, yardım.
Help!
Haydi gəl. Yardım. Üç numara yardım elə.
Help!
Üç numara. Yardım. Yardım, yardım. Mən yardım. Mən dördü neyniyim? Neyniyim? Anılanlar.
O daha var. Abi elim kolum ayağım titriyor bak. Şu anda konuşamıyorum. Konuşmak istemiyorum da. Boğazım titriyor, elim kolum ayağım titriyor, yemin ediyorum. Elim titriyor. Abi ölürüm lan ben bu titremeden.
Yusuf kafayı mı örtüyorsun? Kuzu, kuzulan orada oynuyor madem oynuyor oğlum. Başka zaman korkuma giremiyorsun odaya.
Anne git. Ya anne git ya.
Ne oldu lan? Ya ne mi yapıyordun?
Akşamdan beri yapamıyordum. Vallahi tutmuştum.